UMRE'DEN dönen vatandaşların on dört günlük karantina süresi doldu. Sürenin dolmasının ardından test sonucu negatif çıkanlar tahliye ediliyor. UMRE'DEN döndükten sonra Kayseri'deki Hunat Kız Öğrenci Yurdu'nda karantinaya alınan iki yüz kırk dört umreciden iki yüzü evlerine gönderildi. Test sonuçları pozitif çıkanlarsa hastanede gözlem altına alındı. Isparta'daki K Y K yurdunda karantina altına alınan beş yüz seksen altı umrecidense ilk etapta son test sonuçları negatif çıkan iki yüz doksan üç kişi memleketlerine gönderildi. Bu kapsamda yurt önünde toplanan umrecilere otobüslerle şehirler arası yolculuk yapabilmeleri için seyahat izin belgeleri verildi. Daha sonra işlemleri tamamlanan umreciler özel kıyafetli ekipler tarafından tek tek otobüslere alındı. Yurttan ilk ayrılan kafile Konya'ya doğru hareket ederken daha sonra İstanbul, Balıkesir, Van, Şanlıurfa'ya doğru otobüsler yola çıktı. Karantina süreci sona eren bazı kişilerin ise özel araçlarla yurttan ayrıldığı görüldü. Ankara ve Konya'da karantinaya alınan umrecilerin gözetim süresi ise bir hafta uzatılmıştı.
Bekçilerimize, hastalarımıza, doktorlarımıza teşekkür ediyoruz.
Avrupa'dan getirilerek İstanbul ve Kocaeli'de karantinaya alınanlar içinse on dört günlük süre doldu. İstanbul'da karantina süresini tamamlayan ve sağlık problemi olmayan vatandaşlar tahliye edildi. Tahliye edilen yakınlarını özel otomobilleriyle alan vatandaşlar yurttan ayrıldı.